Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. A P tank denince akla gelen, zamanında bir buff almış olup A P'si acayip güçlü olan, tankı zaten iğrenç illet bir şey olan, ikisini birleştirdiğinizde ise hem önde duran, ölmeyen hem de hayvan gibi damage atan, bir ve birde gerçekten illet, iki ve birde dayanabilir. Ya anlat anlat bitmeyen bir çar var bugün. Tahm Kench var efendim. Her zaman gibi kendi ürünlerimle girdim biliyorsunuz. Benim Tahm Kench'e bile ilk ben göstermiştim bak. Hatırlayın arkadaşlar, herkes ortak girerken arkadaşlar dedim buna hiç bunu girdiniz mi demiştim. Ortalığı kasıp kavuruyorduk ya, ondan yapacağız elimizden geldiğince. Umarım ne diyor, bir yirmide gidelim gel, güçlüyüz, rahat oynayalım. Tamam doğru söylüyorsun, rahat oynamasın. Helal lan. Umarım gününüz güzel geçmiştir, gününüz kötü geçti, gününüz kötü geçten olaya. Bam bam bara bam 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 bam. Kanka sen çok iyi oynadın burayı be. Vay vallahi bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar bana her gün böyle jungle ver. Bak bir şey söyleyeyim mi? Şunlar abi üç A F K kalsın. O kadar diyorum, çok güzel oldu. <laughs> Vallahi çok tatlı oldu. Tamam. İkisi de bende kalsaydı. Neyse tamam, tamam aç gözlük yapmayacağım. Aç gözlük yapmayacağım. İkisi de bende kalsaydı iyiydi de. Ya video çekerken yoksa ben de hiç kill kalmasa da olur. Ben Tahm Kench oynuyorum arkadaşlar. Video çekerken ama insan istiyor ki her şey bende kalsın. Her şey bende kalsın ki hızlıca güçleneyim size. Yoksa aç gözlü olduğumdan değil yani. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle yavaştan bir iki olacağız. Allah! Geliyorum, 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 geliyorum. Tut, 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 tut. Tamam, dönüyorum, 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 dönüyorum. Tut, tut. Geliyorum, dönüyorum. Okey. Bu kardeşimiz birazcık yanlış yapıyor arkadaşlar. Dövüyorum ha. Vallahi dövüyorum arkadaşlar. Yatırdım, yatırdım dövüyorum yani. Öyle dövüyorum. Yatırıp dövüyorum adamı. Kanka senin ne yok biliyor musun? Senin flash'ın yok ki. Senin flash'ın yok ki. Sen üç level da değilsin. Çok neden bu kadar? Aa şey atacak, e atacak.
Moruk sadece kaçıyorsun ya. Lane başladığından beri sadece kaçıyorsun. Gel bir dövüşelim burada. Yaklaşık sekiz yüz elli milyon tane farm kaçırdık sen de ben de. Gel delikanlı gibi öl be kardeşim. Aa, tamam arkadaşlar, güzel. Bezdirdik en azından yani. Çocuk bayağı korkuyor. Çok bilendi bu arada. Çok acayip bilendi. Ghost yok ya. Yetişemiyoruz arkadaşlar. Olayımız bu. Aa, biri subscribe oldu lan videoda. <laughs> Hala abone olmadıysanız bak bu da size e, şey olsun. Ders. Bu da size ders olsun. <laughs> Bu arada ben bunu attı, attığımda bu videoyu cumartesi günü beş buçukta atacağım arkadaşlar. on birde. onda maç varmış herhalde. Bilmem ne kupası falan. Ben futbol takip etmem de. Şeyde gelirsiniz. on bir gibi falan yarıdan sonra gelirsiniz. Ben tam olarak ne olduğunu bilmiyorum o maçın. Ee, dün bir şey kupası falan finaliymiş. Öyle bir şeylermiş arkadaşlar. Inter Milan falan dediler takip edenler de. Neyse. Yarısına kadar bakarsınız maça, sonra gelin hayatımızın, benim hayatımın en korku dolu gecesi olacak. Outlast oynayacağız arkadaşlar. İndirdim. İlk başta bir baktım oyun nasıl bir şey diye. Bir arabadan iniyorsunuz, tamam mı? Arabadan indikten sonra böyle mevzuya gireceksiniz. Ben arkamı döndüm, kendi gölgemi korup sıçradım burada. Kamera çıktı, çocuklar altına sıçtı. Abi dedi çok eğleneceğiz dediler. Ben korkak olduğumdan değil. Olaylar birazcık değişik ilerliyor o tarz oyunlarda. Bekliyorum. Hepinizi bekliyorum. Gelin arkadaşlar birlikte eğlenelim ama gelmenizin şartları var. Hepiniz ışıkları kapatacaksınız. Ee, bayağı şey takılacağız yani. Hop şöyle bir tane ben de sana vurayım. Senin yapacağın şeyi biliyorum çünkü. Hop. Burayı itmemiz lazım. Bu lane nasıl burada durdu bu arada? Ben bunu dayadım ya. Dayamadık mı biz bunu? Tamam, okey okey. Sıkıntı değil. Hiç sıkıntı yok. Biraz dürtebilir arkadaşlar. Onlar sıkıntı. Vallahi değil yani. Şöyle. Bak bu böyle bir şey yok. Adamın içinden geçti. Arka tarafına sekti. Tamam, hemen ittireceğiz bunu. Derdim bu. Devam edeceğim arkadaşlar anlatmaya. Tamam. Eğer gelmek istiyorsanız ışıkları kapatacaksınız abicim. Öyle yok. Valiant orada altına sıçsın. Biz burada gülelim yok. Hep birlikte korkacağız babacım. Ben anlamam. Olayımız bu olacak. Gelin bekliyorum. Şakası bir yana gelin takılalım edelim. Buradan da duyurusunu yapmış olayım. Kanka seni çok kötü döveceğim biliyor musun? Bak seni öyle bir döveceğim ki. Seni öyle bir döveceğim ki. Bak seni var ya öyle bir outplay edeceğim ki. Neye uğradığını şaşıracaksın çocuk. Yarım saattir ben laf konuşuyorum sen beni dövüyorsun. Ben laf konuşuyorum sen beni dövüyorsun kardeşim. Allah Allah. Fokuslanmıyoruz diye arkadaşlar. Bu ne yapıyor öyle ya? Şşş, ne yapıyorsun lan sen? <laughs> Güzel güzel. Hatırlayın bir tane Aatrox yine Tahm Kench maçındaydı. Aatrox vardı karşımda. Hayvan gibi kamplamışlardı beni. Dedim ki arkadaşlar matchup bilmek çok önemli. İzleyin şimdi dedim. Birazdan size bir şey göstereceğim dedim. iki ve bir atmıştım. Ya bir önceki ya ondan önceki Tahm Kench maçıdır. Emin değilim, bakabilirsiniz. Bu böyle bir şey. Yani ne yapacağınızı bilirseniz her türlü kazanırsınız abi lane'i. Yani kazanamasanız bile kaybetmezsiniz. Bak bu böyle bir şey var bu arada. Lane'i kazanmak veya kaybetmek değil. Bazen hem kazanamazsın hem kaybetme. Nasıl? <clears throat> Neyse ben bu ben bu cümlenin içinden çıkamam. Boş, anladınız siz beni. Anlamışsınızdır siz beni. <laughs> Kanka çıkalım. Kanka çıkalım. Adam ulti açtı. Gördüğün üzere. Adam görmüş olduğun üzere ulti açtı. Adam bizi dövüyor. Ha. Vallahi vay beni dövdürttürdün. Sen de dayak yedin. Nasıl yapacağız kanka bu işi? Tamam aç gidelim madem aynen. Allah kahretmesin. Tamam bizim oğlanı çıkarttım en azından. En azından bizim oğlanı çıkarttım. Belliydi ya, Shaco'yu şurada gördük arkadaşlar. Çok zorladık yani. Dive atılabilecek bir karakter yoktu karşımızda ama okey. Canı sağ olsun diyelim. Yalnız nasıl bir kahramanım ben? Bak orada öleceğimizi anladım. Zararın neresinden dönülse kârdır deyip kendimi feda ettim ya. Gerçek top laner'lar böyle olmaz mı be arkadaşlar? Bir top laner en azından jungle'ını kurtarmaz mı? Tamam şimdi onun da flash'ı geliyor, benim de flash'ım geliyor. Aatrox bu arada çok böyle rahat oynayabiliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz herkese karşı çok rahat, bak herkese. Acayip rahat bir şekilde laning yapabiliyorsunuz. Şu anda onu yapıyor. Ben çok zorluyorum, sürekli üzerine gidiyorum. Farmını yapar, beni uzaktan dürter. Kötü büyük karakterlere karşı böyle. <laughs> Ben de rahatım bu arada, bakmayın. Ben fazla rahatım. Kata geliyor da olabilir. Bir dakika bir bekleyelim abi. Tamam. Farm almıyorum, exp vermiyorum ama adama arkadaşlar. Bu çok worth'tür bu arada. Adam exp alamıyor yani. Elimden <laughs> geldiğince exp kaçırtıyorum. Şöyle bir şurayı bir alsak. Dur be kardeşim be. Dur be kardeşim be. Aa sen neymişsin ya? Öldürebilir bu arada. Shaco da bu site'da ya. Tamam. Bir şey diyeyim mi? Shaco geliyor ya. Shaco geliyor arkadaşlar. Ben gidiyorum. Biz yardım alamayacağız. Bunun Shaco'su gelecek. Ben gittim. R'yi kendime atabilsem. Kendi kendimi yesem, kalkanını alsam falan okey de. Bu arada Çivili'nin sol tarafı lazım. Hatta Çivili'nin kendisi lazım bize Aatrox'a karşı. İki tane A D var biliyorsunuz. Ben bunu size tank oynarken söylemiştim. Eğer top lane ve jungle A D ise tank oynuyorsanız direkt Çivili'nin sol tarafını alabilirsiniz demiştim. Hatırlarsanız. Öyle bir şeyler lazım bize. Güzel. Çocuğa da wave kaçırttık. Gayet okey base arkadaşlar. Gayet okey base. Şimdi şuraya bir wardlama operasyonumuzu yapalım. Shaco gelmesin arkadaşlar. Ah bak. Buralarda bir yerlerde takılıyor. Ben buradan bir zıplayayım. Oğlum bu nasıl kaçar? Tövbe bismillah, şaka mısın sen ya? Aa mevzuya bak. Adamın ağzının içinden üç kere kaçtı, fark ettiniz mi? üç kere kaçtı. Tamam devam. Attım base geldim. Çok can doldur bu arada. Dikenli yere kalacağım. E bir dur be kardeşim. Bizi bitirdin be. Uzaktan uzaktan ne vurdum be. İteyim kaçalım. İteyim biz buradan uzaklaşalım arkadaşlar. Ağzıma layık. Daha yeni bir şeyler yaptı ya. Çok bir tarafları kalkmış olabilir. Kankam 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 kankam. Kim kesecek? Tuttun onu. Kim kesecek? Dur. Dayak yeriz. Vallahi dayak yeriz. Çıkın. Babacım çıkalım mı ne olur lan. Vallahi çıkalım Thresh, öleceksin. Beni de öldürteceksin.
Gidelim kankam, gidelim. Gidelim. Canım benim, gidelim. Gidelim Allah aşkına gidelim. Bak vallahi dövecekler bizi. Heh. Tamam. Ulti yok, bir şey yok. Sal. Supportlar okey. Zorlamayın ya. Gerek yok. Gidin abi işinize gücünüze. Başka lane mi yok ya? Arkadaşlar base atmayacağım bu arada. Ultim geliyor. Devam edeceğiz buraya. Base atmayacağız. Ben bunu keseceğim oğlum. Bak bu ne kadar Aatrox'sa ben de o kadar Tahm Kench'im. Bu arada bu build arkadaşlar kırılgan olmasa çok daha rahat oynarım, biliyorsunuz değil mi? Buzdan çıkmış olsam bu çocuğa neler ederdik? Siz şeyi düşünebiliyor musunuz? Slow'u, adamı ezip böyle kafasına basıp basıp hareket ettirmememizi düşünebiliyorsunuz değil mi? Ama ben yapacağım dediğimi yaparım. Guinsoo'yu alıyoruz abi. Okay. Guinsoo dostum, lanet olsun Guinsoo. Sadece oto hata bırakmak için ya stun lazım. Stun'ı koyduğunuz anda oto hata bırakıyorsunuz. Şak şak şak. Yine lose maç görev yapan yok. Var var kankam, ayıp ediyorum bak şimdi. Bak nasıl görev yapıyorum bak. Pat, küt, tak, papa. Hemen yaptık görevimizi arkadaşlar. Bir wave daha itelim. Şimdi çocuk arkadaşlar Aatrox'a hakim. Matchup'a hakim. Ben o yüzden elimden geldiğince sabırlı oynuyorum. Böyle durumlarda sabırlı olan kazanır. <clears throat> Ananı avradını. Aa tutamadı. Allah yardım etti. Aha Çako'ya da vurdum. <laughs> Oğlum bırakın lan beni. Bırakın. Tamam. Süper. Süper. Aşağıda bizim çocukları şey ettirdiler. Gel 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 gel. İçlerinden geçtiler. İt, oğlum itmeyin lan. Ya bu çar ne? Bu çar ne ya? Bu çar ne abi? Bu çar ne? Bak yayınlarda da geliyor. Sürekli Aphelios geliyor. Ne yapacağız biz bu çara ya? Bu nasıl bir el abi? Pıtı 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 pıtı. Vay yanlış yaptı bu arada. Çıkmamalıydı yukarı. Vay, Katayı salacaktı orada arkadaşlar. Hata etti. Burada Renata'yı tekte düşürdük ya. Kesmem lazımdı yoksa skill döküp peel'layıp duracak. Aphelios'a girsem çok dip. iki üç kişi bir anda üstüme çökecek. Renata da buradan üçgeni alacaklardı. Bizimkiler gelemeyecekti. Ya buradan direkt Aphelios'tan uzaklaşıp işte yakın hedefe mecbur oynadık da Afe bizimkileri öpçüklediği için. Haydi bakalım devam. Çok çok eğlenceli bu arada oyun. Kaybetsem de hiç üzülmem. Çok eğlenceli geçiyor şu anda. Aphelios fokuslu please dedim. Umarım yaparız. Thresh orada yattı. Tamam.
Kanka slow'u verdim. Ya ay gelsin, şey gelsin. E yoktu. Lan ne oldu ya? Bir şey oldu orada. Ben W, ah W'den can gelecek diye şey yaptım. Okey okey biz fight'ı kazandırdık ama ölmezdim. Ölmezdim. Tam böyle artistik yapacaktım. Not even close baby diyecektim. Kanka çıkın çıkın, biz bu işi beceremeyeceğiz. Çıkın. Thresh'imiz burada satmayacaktı arkadaşlar. Sürekli bir satış var. Bakalım ne olacak böyle. Oğlum bu nasıl bir damage Aphelios ya? Aa moruk sen ne yapıyorsun ya? Talat Pala just subscribe geldi. Size görünüyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Burada da ben görüyorum şu anda. <laughs> İnşallah yayına gelmiyordur. <laughs> Sesi geliyor mu onu da bilmiyorum bu arada. Ben duyuyorum. Hiçbir fikrim yok. Bu işlerde yeniyim ya. Öğrenmeye çalışıyoruz. Ha bizimkiler kule alıyor. Okey. Lan vurayım. Vurayım artık. Abi yapmayın, gözünüzü seveyim ya. El, yapma ya. Bu bak bu olmamalı ya. Bunu bu olmamalı işte. Of çok yakındı, çok yakındı. Şunu sattık, bunu aldık arkadaşlar. Afe normal yırtmıyor bu arada. Deşiyor arkadaşlar beni şu an. Şurada bir hain pusu deneyelim mi? Renata falan ward atmaya gelmeyecek mi abi buraya? Dur bakayım. Arkadaşlar. Ben dedim ama size ya. Ya biri gelecek abi buraya. Bir, bir tur daha. Bir tur daha yapacağız bu işi. Başarabilirsek. Şuralardan dolanmak isteyebilirler. Tamam, son ejderimizi free bir şekilde verdik takımımıza sanki, değil mi? Renata'nın olmamasıyla açılmayacaklardır. Okey. Okyanus bizde. Aha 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 sıçtı sıçtı sıçtı. Koş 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 koş. Bas oğlum. Hmm, işte bu ya. Tamam. Bizimkiler satıyor, onlar da satıyor arkadaşlar. Böyle saçma sapan farm almaya çalışıyorlar. Shaco'ya çaldırmazsan çok iyi olur. Hadi başladık vay. Şimdi şu kata büyük ihtimalle topa gidecek. Toptaki farmı isteyecek. Eğer ki burada ward yoksa riskli bu arada. Ward varsa şu an sıkıntı. Riskli ama arkadaşlar diyorum ya, okuyoruz abi oyunu, okuyoruz. Bak kuleye ne yapacağım şimdi? Bu ne? He, Trundle mıyım ben? <laughs> altı yüz gold da buradan.
Bir dakika. Burası çok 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 riskli. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Bunun uzaktan atma şeysi yoktu. Şunun da C C'sini bekledim arkadaşlar. İkisinin tek C C'si var zaten. Aphelios eğer o yere sabitleme şeyi mermisini almadıysam mor olan var ya bir tane. İsmini bilmiyorum. Aa, ikisi bendeyken yarın kardeşim tabii. Ah ah ah. Rahat rahat yarın tabii. <laughs> Bayır domuzu Tahm Kench Modon mu? Hadi bakalım. Çok keyifli oyundu bu arada. Ben acayip keyif aldım. Hangisi gerçek lan bunların? Tamam, ben hala tanklarım abi. Sıkıntı yok. Ben hala tanklarım. G G. Çok keyifliydi arkadaşlar. Çok keyifliydi. Hadi bir daha hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar bundan bahsediyorum işte. Aatrox birazcık daha cesur oynasaydı ben şu anda belki de kırk K kırk beş K vurmuştum. Char bu şekilde hem damage atıyor hem de tank oluyor. Bak orada deli gibi kasmış. Şu maçta otuz iki dakikada kırk K vuran Aphelios üstümdeyken ölmüyoruz. Bir yandan da hayvan gibi damage atıyoruz. Ee, hemen şuradan bir alınan hasara da bakalım. kırk K hasar almışım. Çok fazla tank olmadığım için aynen elli beş K hasar azaltmışız. Gayet okey bu da bu arada. A P tank bu şekilde deneyebilirsiniz ama buzdan tabii ki de yani şöyle söyleyeyim. Çelik yürek zank diye vuruyor. Buzdan çok güzel slowlayıp adamları böyle hem oyunu zehir ediyorsunuz hem de hala çok güzel damage'ler atıyorsunuz. Bu da bir tercih, böyle deneyebilirsiniz şeklinde düşünebilirsiniz. Benden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yayınları da kesin gelin. Hoşçakalın.